Cumhurbaşkanı Erdoğan, konuşmasında, altı Şubat'taki depremin yaralarını en kısa sürede sararak tüm şehirlerimizi afetlere dirençli hale getirmekte kararlıyız, ifadesini kullandı. Hayata geçirilen metro yatırımlarını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız vasıtasıyla inşa ettik. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Ankara'da son dönemde hayata geçirilen metro yatırımlarını Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığımız vasıtasıyla inşa ettik. İstanbul'da da benzer durum yaşanıyor. Şimdi Türkiye Yüzyılı ile güçlü Türkiye'nin inşası için kolları sıvama vaktidir, dedi. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Altun, FETÖ ile Uluslararası Alanda Mücadele Sempozyumunda, FETÖ bugün küresel bir terör örgütüdür. Geniş bir alana yayılan bu uluslararası terör örgütüne karşı hiç kuşkusuz uluslararası bir mücadele elzemdir, dedi. Türkiye ile Bulgaristan arasında imzalanan on üç yıllık anlaşma kapsamında Marmara Ereğlisi L N G terminalinden Bulgaristan'a ilk gaz sevkiyatı yapıldı. Boru hatları ile Petrol Taşıma Anonim Şirketi'ye ait Marmara Ereğlisi L N G terminalinde düzenlenen törene, Bulgaristan Enerji Bakanı Rosen Hristov, BOTAŞ Genel Müdürü Burhan Özcan ve Bulgargaz Genel Müdürü Denitsa Zlateva katıldı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Dursun Oğuz, Türkiye'den getirilen suyun Mesarya Ovası'nda tarım arazileri ile buluşmasıyla birlikte, kuraklık sorunumuz ortadan kalkacak ve tarımsal ürün çeşidimiz artacak, dedi. bir Nisan'da başlayan turizm sezonuyla yerli ve yabancı turistleri bekleyen Örenyeri, geçen yılki ziyaretçi sayısını aşmayı hedefliyor. Kahramanmaraş merkezde altı Şubat'taki depremlerin büyük yıkıma neden olduğu Malatya'da her gün yüz elli binanın enkazı kaldırılıyor. Kent merkezinin yanı sıra özellikle Bostanbaşı, Fahri Kayahan, Tecde, Yüzakı mevkilerindeki yeni yapılara da zarar veren depremde hasarın boyutları her geçen gün daha da belirginleşiyor. Kentte tehlike oluşturan ağır hasarlı binaların yıkım işlemleri kontrollü şekilde sürerken, ekiplerin enkaz kaldırma işlemleri de aralıksız gerçekleşiyor. Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, yirmi dört Nisan'da başlayacak kampanya kapsamında, TOKİ'den konut ve iş yeri alanların, kalan borçlarını peşin ödemeleri halinde yüzde yirmi beş indirimden faydalanacağını bildirdi.
Dicle Elektrik'in faaliyet gösterdiği illerden olan Mardin'in Kızıltepe ilçe merkezinde son günlerde yüz yetmiş üç pano ve elli aydınlatma direği kimliği belirsiz kişi veya kişilerin müdahalesi nedeniyle zarar gördü. Zarar uğrayan alanlarda çalışmalar gerçekleştiren Dicle Elektrik Mardin İl Müdürlüğü ekipleri, kısa sürede çalışmalarını tamamlayarak ortaya çıkan tehlike, zamanında yapılan müdahale ile bertaraf etti. Meteoroloji Genel Müdürlüğü, Doğu Anadolu bölgesindeki bazı şehirler için kuvvetli yağış uyarısında bulundu. Yağışların genellikle kuvvetli yağmur ve sağanak, Van, Hakkari, Bitlis ve Ağrı'nın yüksek kesimleri ile Şırnak'ın doğusunda kuvvetli, yer yer yoğun kar, yirmi santimetre üzeri şeklinde olacağı tahmin ediliyor. Mardin'in Midyat ilçesinde sağanak nedeniyle bazı ev ve iş yerleri su altında kaldı. İlçede etkili olan sağanak nedeniyle yollarda su birikintisi oluştu, araçlar trafikte ilerlemekte güçlük çekti. on dört Mayıs iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan genel seçimlerinde İYİ Parti'den Şanlıurfa Milletvekili adayı olan iş adamı Emin Yetim, seçim çalışmalarına aralıksız bir şekilde devam ediyor. AK Parti yirmi sekizinci dönem Şanlıurfa Milletvekili adaylarını yarın düzenleyeceği program ile tanıtacak. Şanlıurfa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki fabrikaların su ihtiyacını karşılamak için yapılan yatırımlardan olan ek su deposunun inşaatı tamamlandı. Şanlıurfa'nın Halfeti, Bozova ve Suruç ilçelerinde etkili olan sağanak hayatı olumsuz etkiliyor. Sağanak nedeniyle bazı ev ve iş yerlerinden gelen su baskını ihbarları üzerine adreslere belediye ekipleri sevk edildi, derelerde ise sular yine yükseldi. Büyükşehir Belediyesi tarafından Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunun yüz üçüncü yıl dönümü etkinlikleri kapsamında düzenlenen tenis turnuvasında dereceye giren sporcular ödüllendirildi. Karaköprü Belediyesi, kırsaldaki gençlerin spor yapması amacıyla yeni sentetik çim sahalar yaparak spor tesisi yatırımlarını çoğaltıyor. Daha önce on dokuz kırsal mahallede sentetik çim saha açan Karaköprü Belediyesi, Kırsal Türkmen Mahallesi'nde de yeni sahanın yapım çalışmalarını tamamlamak üzere.